Merhaba arkadaşlar, bugün dev ama dev bir videoyla karşınızdayız. Bu arada Eymen Efe ve Ertuğrul kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Göster yeri. Sizce ne? Burada bak, bura bir alan. Bura bir alan ve bura en büyük alan.
En büyük alan.
Şurada kazanan burayı alıyor.
Bakın şöyle olacak. Hopcum yapacağız.
Hop güm yapacağız.
Birinci kazanan burası. Burası olacak. İkinci kazanan da burası olacak. Üçüncü kazanan da maalesef.
Ben burayı alsam da kazanacağım. İddialıyım.
Ben de
Ama bir şey diyeceğim, ben tokamı kendim bağlayamıyorum.
Umurumuzda değil, bağlamayacaksın o zaman yani. Arkadaşlar şimdi süre verilecek. Hepimiz eşyalarımızı alacağız. Su,
İstersen o saniyede tokanı bağlatabilirsin.
ihtiyaçlarımızı alacağız. 2 dakikamız var.
İlk hopcum yapalım.
2 dakikamız var arkadaşlar. 2 dakikada ilk hop güm yapacağız.
İlk hop yapacağız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hop güm yapacağız. Burayı kim alacak?
Kim?
Belirleyeceğiz. Arkadaşlar Erva burayı alıyor. En büyük yer.
Erman kesin burayı full oyuncaklarla
Hayır.
Erva bu arada var ya. Benim buraya çok ihtiyacım vardı.
Ama bir şey diyeceğim, su şişemiz yok bizim.
Şimdi arkadaşlar burayı kim alacak?
Şişemiz yok.
Belirleyeceğiz. Arkadaşlar burayı ben aldım. Burayı ben aldım. Oley.
2 dakikada başlar.
Ay dur Ertuğrul dur başlamadı.
Onlar
Sandalyeyi yarışmada kazanacağız. O yok.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika, ben su istiyorum bir.
Arkadaşlar o zaman 2 dakika başlasın mı?
Başlasın.
Arkadaşlar eşyalarımızı aldık. Erva full doldurdu. Ertuğrul bayağı doldurdu. Bir bana bakar mısınız? Buna rağmen kazanacağım. Çünkü karnım çok tok. O yüzden fazla şey almadım.
Çok güzel.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Çok
Eliniz bir tane eliniz çıkabilir. Başka hiçbir yeriniz.
Bir tane ayağımız.
Bir tane ayağınız çıkar ama eliniz çıkarken hem birlikte çıkarsa, ikisi de birlikte çıkarsa öyle olursa eleniyorsunuz.
Mesela şöyle. Tamam.
Kamerayı hepinize yaklaştıracağım.
Böyle olursa eğleniyor muyuz?
T, T, T.
Böyle olursa eğleniyor muyuz?
Öyle olursa da eğleniyorsun.
Hoppala. Ben tabletimi aldım.
Hiç bak sadece bir yerin çıkabilir.
Ben bu arada tek elimde tabletimi aldım.
Tamam o zaman buram çıksın.
Tek ayağın çıkabilir ama o kadar da değil. Sadece ihtiyaçlık yani. Öyle uzatamazsın. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar başlayalım da kamerayı nereye yaslayacağım ya? Böyle gözükür mü?
Abi sen tut. Ama ben gözüküyorum oradan.
Ben tutarsam ben gözükmüyorum. Biraz ben tutayım, biraz Ertuğrul tutsun, biraz da sen tut.
Tamam öyle yapalım.
İstiyorsan sen tutabilirsin.
Ama ben kendi nasıl icatlarımı yapacağım?
Ben tutmayacağım ya.
Bu arada ayağım geçmiyor, haberin olsun. Mütesem.
Bu arada ben
<laughs>
Arkadaşlar yeri buldum.
tabletimi aldım. Tabletimi aldım.
Buraya koyacağım.
Sizin telefonunuz yok ve tabletim.
Gözüküyor mu? Gözüküyordur.
Erva o tableti götür, bizde yok ama. Haksızlık.
Ertuğrul öyle bir şey yok. Alabilir. Hile falan yok. Tamam.
Aa, benim yanımda kart da var, boya da aldım.
Bunları hemen kazanacağım.
Boya da.
Tek elimle bunları alacağım. Tek elimle bunları alabiliyorum.
Tek elinle onu nasıl alacaksın Eymen Efe, çok uzak ya.
Alırım. Bak. Buradan böyle tutsam uzanırım böyle. Bak hiçbir yerim çıkmıyor. Sadece kolum çıkıyor.
Tam da benim sizi geçmem mümkün ya.
Bir şey diyeceğim.
Bak özellikle Erva kesin en büyük yeri almasına rağmen ilk çıktı.
Bir tane ama bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar birazdan
Böyle deviriyor değil mi ayağını?
Mesela onun tabletine bir şey olacak ve
bir tanesi.
Bir tanesi.
Bak böyle olabilir, böyle olabilir ama böyle böyle olamaz.
bir susun. Bir susun.
Böyle olabilir ama böyle olabilir ama ya
Mesela şöyle.
Ece!
aç içer var.
Aç sen şunu.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Şöyle yapabiliyor muyuz mesela?
Arkadaşlar birazcık bağırdım.
Şöyle alabiliyor muyuz iki el böyle?
Hayır, ayağın da çıktığı için alamazsın.
He, tamam.
Sadece bir yerin çıkabilir.
Eymen Efe.
O zaman birazdan bu arada ne başlayacak biliyor musunuz?
Eymen Efe. Erva'ya hiç yardım etmeyelim. Hiç birbirlerimize yardım etmeyelim.
Hiç birbirlerimize yardım etmek yok.
Ama
Arkadaşlar
Erva
benim çok
biraz
kesin, bak Erva kesin ilk çıkacak. Çünkü tabletine bir şey oldu mu hemen bana getiriyor. Ben de yardım etmeyeceğim. Sonra sana getiremez zaten. Çıkması lazım. Annesine de götürmek için çıkması lazım.
neyse
Yani eğlenecek.
başlayalım.
belki YouTube izleyeceğim. Nereden biliyorsun?
O zaman ondan geriye sayın.
10,
9, 8, 7, 6, 5,
8, 7, 6, 5, 4,
Girdim girdim, tamam girdim.
4, 3, 2, 0.
2, 1, çıkmak yok.
Mutlu yıllar.
Ya bir sus ya. Çıkmak yok. Le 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 le.
La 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 la.
Vini vini.
Ben burada ayağa kalkacak yer yokum.
Böyle benim yerim var.
Bu arada Ertuğrul birazdan itme başlayacak. İterek çıkartmaya çalışacak.
Hayır. Öyle başlamasın. Benim günüm hiç yok.
Tamam o zaman şey yapalım. Ya Ervan'ın gücü hiç olmadığı için ne yapalım?
Bende de yapamaz.
Hopkum yapabiliriz.
Hakkım ne?
Sen beni zaten bir dokunduğunda ben şuraya uçuyorum.
O zaman
Bunlar için mi? Bunlar için mi?
yaslanıyorum.
Ay benim de yaslanma yerim var canım.
Ben de yaslanayım ya.
Bu arada bir de ben kalem aldım. Benim yanımda hep kart da var. Kart.
Ya Ege çık.
Ege çek şuradan.
Yeter ya. Tövbe.
Bu arada benim yanımda ben azıcık resim yapayım.
Boş yapıyor ya.
Resim yapacağım.
Keşke ben de resim alsaydım. Bu arada var ya ben kesin gözükmüyorum.
Ama bu arada yapamazsın, benim yanımda kartlar.
Selam.
Arkadaşlar <laughs> oyun duruyor. Bir dakika.
Hadi mu? Ama altından böyle atabilirsiniz. Böyle olabilir.
Sen bana ver, ben buradan asarım.
Evet öyle.
Tamam.
Mesela ben de buradan yanından atabilirim kendim.
Videoyu durduralım arkadaş. Şu anda durdurduk. Şu anda oyun başlamadı.
Kan ben de sana bu boyadan biraz
Arkadaşlar buldum.
Ne?
şey.
Git.
Çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Git Ece.
Ece git şuradan, sinirimi bozma.
Git. Neyse boş ver.
Artık başladı. Çıkarsanız elenirsiniz.
Ben gözükmüyorum. Bu arada isteyenlere kart verebilirim. Sana kart vereceğim abi.
Tamam.
İki tane hakkım var orada.
Bak çek şuradan. Arkadaşlar bu ablamın kusuruna bakmayın, birazcık kötü bir
Bu arada ben senin kartın olmadığı için ben de kart ayırdım ona azıcık.
Mal yani.
Senin kalemi yok çünkü. O zaman.
Ben resim çizmeyeceğim. Belki uyurum.
Bende uyku yeri var.
bok uyuyorsun misafirlik değil.
Ama uyursam ayağımı uzatabilirim yani uyku serseminde.
Et uyuma uzun.
Bu arada tek elimle ben buradan bunu aldım.
Sen uyursan böyle yuvarlanarak kapıdan çıkarsın zaten.
<laughs>
Ben o zaman tek elimle de şunu alıyorum. Ben de bunu.
Hayır.
Bu şarjı yok lan.
Şarjım çünkü bozuk.
Birden şarjı var sandım, heveslendim ha. Ne yapsam ki?
Ben ilk resim yapmaya başlayacağım.
Bak benim uyku bandım var. Bu benim uyku bandım. Bunu da takarım uyuyabilirim.
Bir tane daha. Uyursan ayağın çıkar.
Ayağım mı çıkıyor sence?
Bak bak bak, tek elim çıkıyor. Bak bak bak. Bak. Bak çıkartıyorum elimi. Bak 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 bak.
Bak. Ama saçım var sayılmıyor. Benim saçım açık ya.
Ne alaka ya?
Saçım.
Sayılmıyor.
Ne yapayım ben senin saçını?
Bak hayır böyle diyor. Saçı çıkıyor ya, sayılıyor mu? Diye.
Bak hiçbir yerim çıkmıyor. Buradan uyurum.
Tam tek kafan çıkabilir.
Sizin de tek kafanı çizebiliriz. Zaten sizin yeriniz tam rahat.
<laughs>
Benim arkama yaslanacağım yer rahat.
Ertuğrul'un kuru yemişini aldık.
Nerede kuru yemişim?
Bak. Bir sürü aldım.
Sen de bana ver o zaman.
Yo, ben senden alabilirim öyle.
Ya benim bu arada çok güzel şeylerim var.
Öyle kurallar var. O zaman alacaksın, öbür tarafa koyacaksın.
Bu arada yiyecek kadar benim çok şeyim var.
Çok sıkıldım ya.
Aa, makas alabilirim tek elimle makas. Bak buradaydı, tek elimle aldım.
Bunu koydum buraya.
Arkadaşlar bu arada ben çıkmıyorum.
Yapıştırıcım var benim. Hop.
Şunu şöyle kırabilirim.
İki eli de çıktı. İki eli de çıktı. İki elinde çıktı.
Yo.
Bir elinle burayı bak, bir elinle burayı tuttun, bir elinle de bıraktın.
Yo.
Gördük. Yaptı. Öyle yaptı. Ertuğrul eleniyor.
Ertuğrul eğlendin ama bir elinle buraya tutup bir elinle bardağı bırakamazsın.
Mesela böyle alsın yani. Öyle bir hakkımız var.
Evet, tek elinle bırakabilirsin ama iki elini çıkarttın.
Bak mesela böyle. Tek elimle.
Şimdi Ertuğrul'u buradan men ediyoruz ve Erva ile ben buranın sahibi kim olacak acaba?
Hayır, ben burada oturacağım.
Hop yapalım.
Bunları yiyeceğim.
Hop.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Ertuğrul elendi ve buranın sahibi acaba kim olacak?
Çöpü buraya koyabilir miyiz? Çöpü buraya koyabilir miyiz?
Çöpü oraya koyamazsın çünkü birazdan buranın sahibi belli olacak. Arkadaşlar tasket
Ama alanı çok büyük oldu. Haksızlık onun benden büyük. Büyük şimdi.
iyi de bu oyun yani. Ertuğrul elendi.
Ama bir şey diyeyim, benimki geri seninki ince oluyor. İstediğin
Evet, o yüzden şu bantı aradan kaldıralım evde.
Evet, bu bantı aradan kaldırıyoruz. Evet, bura benim alanım. Baksanıza. Nereden nereye geldim yani.
Ama benim alanım kocaman.
Ertuğrul senin sayende oldu bunlar. Sana da teşekkür ediyorum.
Bu arada senin
Yatacağım rahat rahat.
Rica ederim de ben senin kafama düşüyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yapmak yok.
benim daha yumuşak yastıklarım. Çünkü odamdaki yastıklar.
Yatıyorum. Ne yapabilirim yani? Ben yatıyorum.
Ben
Arkadaşlar yere baksanıza.
ay gözümü takayım da azıcık uyuyayım ben ya.
Çok iyi yer ya.
<laughs> Hadi bay bay.
<laughs>
O sırada Erva uyur gezer olmuştur. Ve çemberin dışından geçmiştir.
Öyle yapamıyoruz çünkü oyun dışı canım. Canım.
Tek elimle alabilirim bunları.
Emre Bey, kulağıma ver.
Dışarı koyamıyorsun
Ne?
Kula.
Kulağa.
Kula.
Alam veremem ben. Sen alacaksın. Riske atamam kendimi. Bunu açtık.
Piç.
Tabii.
Ya.
Ertuğrul bak boş yapma. Arkadaşlar kendimi riske atmamı istiyor ya. Erva'nın kazanmasını istiyor.
Yo.
Bilerek yapıyor.
Yemin ederim istemiyorum.
Kamerayı
Ama kamerayı hiç beni çekmiyor. Ya ben uyuyacağım ya.
iki ele çıktan kaybeder. Tek elimle kamerayı şuraya koyayım.
Bence bu video gerçekten 24 saat olacak yani.
Harbiden olabilir.
Bu arada gündüze kadar şey çekildim ben bir kere. Gündüze kadar uyuyamamıştım ben bir kere. Yemin ederim.
Ne yapabilirim yani?
Erva, o bana kaç kere oluyor biliyor musun? Bak ben hatta bak çok geç yatıyorum, 1'de yatıyorum.
Çok iyi gözüküyor.
Sonra 2'de yatıyorum. Hatta 3'te yatabiliyorum.
Abi ben sana bunları geri vereceğim. Sen misin müzik aldım?
3'te yatıyorum.
<laughs> Evet, biz krem açılışı yapıyoruz.
Gece 3'te.
Bu arada bir Instagram değil benim makasım, boyalarım var. Hop canım.
Umurumda mı?
Kaydı bile var. Resim de var. Bak, bak.
Kağıtı bari doğru düzgün de ya.
Bak, bak, bak.
Kağıt.
Yamuk.
Buradan açıp açıyorum. Kaydı. Alıyorum.
Orası benim olsaydı var ya size saplardım.
Hiç elimi çıkartmadım.
Düzgün konuşur musun?
Gördünüz mü, elim hep böyleydi. Buradaydı.
Biliyoruz zaten.
Kaydı aldım.
Bunu isteyen var mı?
Şimdi resim yapacağım.
Kimseye bir şey veremezsin.
Kimse yok. Neyse yapsam. Güzel bir şey yapayım.
Ne diyeyim?
Ne diyorsun ya?
Erva eğlen artık.
Niye eğleniyorum?
Uyuyordu ama. Neden uyumadın Erva?
Çünkü uyku tutmadı.
Ayağım şöyle.
Işığı kapatalım, herkes uyusun.
Hayır ya.
Hayır harbiden hayır. Erva şaka yapıyor. Hemen bağırmana gerek yok.
Bu kötü oldu ya. Kötü. Çöpümü atayım. Tek elimle attım.
Erva bu yarışmada güzel. Yani bu yarışmada iyiymiş.
Ama nasıl?
Ama bak ona dikkat etmediğim için elendim ama bir dahakinde Erva'yla yaptığımızda ikinizi de yeneceğim.
Göreceğiz.
Geleceğiz canım. Canım, canım, canım. Canım sıkıcı.
Bir dahaki Erva'larla karşılaştığımızda yine böyle video çekebiliriz arkadaşlar.
Ama ben sizde de olsa ben mantıkama takar getiririm.
Abone olup like atın.
Tam istediğini getir. O zaman bir de telefon da olacak ama göstereceğiz size.
Ama ben de tabletimi getireceğim.
Ben telefonsuz yapamıyorum işte.
<laughs>
Bak telefonum olduğunda ne güzel Brawl Stars falan oynuyorum.
Bak.
Sonra da vaktim geçiyor gibi. Ve birisi eğleniyor. Var ya telefonum olsaydı iki değil.
Erva yastıklarla çizgiyi kapatmışsın, öyle bir şey yok. Çizgiyi görmemiz lazım. O yastık, oradaki yastık. Oradaki yastığı da evet, oradakilerle çizgiyi kapatmışsın. Çizgiyi görmemiz lazım.
Ama nereye koyacağım?
Oraya koy, istediğin zaman alırsın.
Aa, doğru, şurası var mı? O zaman şu köşeye şöyle koysam olur mu?
Bir dakika, iki eli çıkmadı mı orada?
Evet.
Hayır. Ama yastığa dokundum.
Çekemedim ya. Çekseydim bakardık. Bir dahakine dikkatli olacağım, çekeceğim. Ben şu anda direkt çizgideyim.
Ben de çizgideyim.
Ben de burada maymun gibi muz yiyorum.
Arkadaşlar Ertuğrul keyif yapıyor. Yatakta oturup yiyor.
Ama
Biz de semt semt.
<laughs>
ayağını şöyle toplar mısın? Lütfen.
Ayaklarım.
Arkadaşlar Emre bir kamerayı bana doldur. Ayağıyla böyle yapanı bekliyorum.
<laughs>
Böyle yapabileni bekliyorum.
Hayır şöyle yapana şöyle.
Aynısı.
Şöyle yapana.
Aynısı.
Erva yastığında yine çizgiyi kapatıyor ha. Söyleyeyim.
Hangisiyle? Bununla mı?
Evet, o öbürü.
Şu.
Evet, bir de öbürü.
Şöyle koyayım zaten alırım.
Tamam, çizgiyi açtın. Şu pembeyi de azıcık geriye atarsan tam olacak.
Heh, böyle.
Benimki de böyle arkadaşlar, çizgi kapalı değil. Çizgi keşke siyah ya da kırmızı olsaydı. O zaman çok belli olurdu.
Ay.
Arkadaşlar bu çıkmıyor ya.
Çıkma. Çıkma. Oyun varsa.
Erva'nın en hassas olduğu şeyi söyleyeyim mi?
Hayır. Söylemiyorum. Vallahi
Ben biliyorum.
Ne söyle?
söyle söyle tamam söyle arkadaşlar.
Birazdan tuvaleti gelecek ve çıkacak. Ben biliyorum.
Evet ya.
Üstüme işer şuradan durmaları
Ama değmiyor ki.
Tövbe.
2 saniyede çıkıyor tuvaletten zaten. Bak ben odadaydım. Erva ile beraber oyun oynuyorduk. Sonra Erva tuvaletim geldi dedi. Gitti. Sonra 2 saniye saydım geri geldi.
<laughs>
<laughs> Çünkü benim tuvaletim hızlı gitti.
Ben de dedim ki bu ne, ışınlandın mı sen tövbe? Kalkmayacağım.
Arkadaşlar Dubai çikolatası bunların yanında ne ya?
Şu tövbe şuradan atarsan çok iyi olur.
Atamadım. Aa ben bunu yapabiliyorum.
Ben sana vereyim, sen de al.
Tek elimi kullandım.
Ben şöyle duracağım çünkü herhangi bir çıkabilirim. Çünkü alanım çok şey.
Ama beni niye çekmiyorsunuz ama?
Ben şöyle yapacağım ya. Bunları buraya atacağım.
Çizgiyi kapattık gördüm. Gördüm çizgiyi kapattım.
Ertuğrul o sırada beni çek. Tek elimle uzatayım sana. Beni çek, geçiyor muyum geçmiyor muyum görsünler.
Ama beni de göster abi. Tek elini gösterme.
Seni tek elle alıyorum.
Ben zaten boyama yapıyorum. Benim bir yerimi gösterme.
Tamam. Geçtim mi? Hiç.
Yok, hiçbir elin geçmedi.
Tamam.
Bana göster. Benim de hiçbir şeyim yok.
İsterseniz kamera bende olabilir.
Olur.
Ay Emre çok güzel. İkimiz de çek ama.
Evet, sıra sıra ikimizi de çekersin.
Erva'yı da çekiyorum. İkiniz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tam.
Şimdi ben boyama yapıyorum.
O zaman ben şöyle hazırda tutayım. Belki bir şey yaparsınız.
<laughs> Arkadaşlar elimi şöyle tutuyorum ki. Ertuğrul öyle onu yapacağına bizi çek. Önümü şöyle, elimi şöyle tutuyorum. Kollarımı çekip eğer geçebilirim.
Bana bak, ben de boyama yapıyorum.
Tamam. O ne lan? Arkadaşlar şöyle yaklaştırıyorum. Bakın ne çizmiş. Çok güzel çiziyor. Şaka lan şaka. Ben bir tane eskiden hep bina çiziyordum veya ev.
Evet, bungalov çiziyordum hep.
Ben de biliyorum bungalov çizmesini. Ben de bir kere görmüştüm. Bungalov.
Sen daha bungalovun ne olduğunu bilmiyorsun.
Ama haksızlık o dışarı koyuyoruz.